Selamlar herkese, videoya hoş geldiniz. Bugün ormanda Helcurt oynayacağım. Takım yine saçma sapan pikledi. Change ilk pikten aldı Change aynen. Ondan sonra gitti Nana kitledi. Solo'ya gidiyor şimdi de. Yani bilmiyorum, çok saçma. Bu arada savaşçı maçı da vardı yani. Umarım fitlemez. İnşallah güzel bir maç geçer bakalım. Hepinizin yeni yılını kutluyorum bu arada. İnşallah sağlıklı, huzurlu bir geçirirsiniz. Şimdi şu maviyi alalım. Karşının pikleri de bu şekilde oldu. Zilong. Guni orman yapıyor. Güzel tuttu da ona tek atabilir miyiz? Dur. Şöyle fiskesini aldık. Güzel. Akdeniz'i alırız rahat ya. Geliyor ama. Bir dakika bakalım. Birazcık açıl, birazcık açıl. Güzel. Safını aldık bunda. Güzel hocam, iki tane yetenek aldık. Bence iyi. Şimdi red'i alalım. Şunu birleştirelim. Kanka getir buraya. Şöyle. Aldık bunu da. Yeşil alayım. Nana'nın karşısında Zilong var. Slow da vereceğim. Güzel. Tigreal Allah'tan çalmadı. Kaplumbağa burada. Kaplumbağayı oynayacağım. Şunu ver ya. Ayakkabıyı tamamlayalım. 2 saniye sonra kaplumbağa var. Guni üstte. Change de yukarıda. Şuna girelim, başlayalım. Çarpı 14 saniye var da alırız herhalde ya. Bunu döndükten sonra mavimi alıp yukarı oynayacağım. Şimdi maviye doğru gidelim. Canavar avcısı ile yedi deniz yapalım ilk item ya. Şunu da alalım hızlıca. Vale de yukarıda. ADC Irithel. Irithel'i bir tur kesmemiz lazım. Kasınca sıkıntı yapıyor. Oynar mı? Vale'ye çıkalım. Vale satıyor. Kestik bunu. Güzel. Vale'ye de tankla tankla. Çok iyi abi. Ona da tek attık. Ultisi vardır bunun ya.
Cana bak. Lütfen buradan biri gelmesin lütfen. Guni geliyor. Şöyle çıktık ya. Öldü bu. Ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun? İyi misin? Niye böyle bir şey yaptı ki o? Umarım fitlemez ya. Guniver'ı keserim. 4 saniye ultimi. Red'e mi girdi acaba? Ses kasamıyorum da. Kestik mi? Sustur yedi. Kesmem lazım onu ya. Kesmem lazım. Kestim. 4 kişi çullandılar ya. Yine güzel, en azından killimizi aldık. Ölmeseydik iyiydi de. Takım ne alemde? 0-0-0. Hanabi bir kill almış, bir kere ölmüş. Tigreal bir kere ölmüş. İyi idare eder. Bir K'da öndeyiz. 7 deniz bitti. Canavar avcısını da tamamlayalım. Karşıda çok sıkıntı yapacak karakterler yok. Bir Vale falan tilt eder. Guinevere de öyle de. Guinevere susturuyor. Şunu alalım. Akdeniz duruyor mu? Akdeniz durmuyor. Ulti 5 saniye. Ultim olsa atlardım kafasına. Safını aldık. İyi de hasar verdik. Ultisini de aldık. Tek yemedi. Hem de hasar denemiş olduk bu arada. Şunu alalım. Kaplumbağa var. Vale'nin canı çok az ya. Hala geziyor o canla. Change sattı. Şimdi buna ne kadar vurabilirim acaba? Kanka çok iyi ultiledin de. Hadi. Hadi. <laughs> Öldüm. Yetmiyor hasar, böyle tam kıvamında yetmiyor ya. Güzel atladık, kestik onu da. Tigreal denedi, olmadı. Güzel change kesti onu. Hasar böyle bir tık daha. Böyle canavar avcısı bittiğinde herhalde yeter. Tekleriz. Nana lane'i bırakmış. Kaça kaç oynuyor? 0-0-0. Zilong'un farmı 0-1 3500. Ya o Zilong tehlikeli ya.
Your team destroyed a turret.
Şuraya iteyim de geleyim. Bir dakika. Burayı itmem lazım. Kanka çıkartma. Hı. Mid change'i kesti Zilong mid'de. Oynarız aslında ya. Saldırsana. Saldır oraya. Red onda mı kaldı ya?
Abi. Bu nasıl hasar ya? Çok yedim valeden. Uy, Nana güzel ultiledi. Red de Tigreal'da kalmış. O çok kötü oldu. Öldük zaten de. Zilong'a bak, herkes toplamaya başladı. Canları çok az. O da öldü. Hanabi aşırı kötü ya. Hepsi öldü abi bizim takımın. Canavar avcısı bitti. Zırh delme değil de avcı darbesi. Hatta kritik ver ya. Kesti mi onu? Kesti. İyi, en azından sattı. İki takım da kör gibi oynuyor bu arada. Ben de 3 kere ölmüşüm. Fazla bir tık. Şimdi bir tane hasar deneyelim. İyi vurduk. Zilong bir yerde öldüm. Bu sefer ben sattım. Kendi ellerimle salak gibi sattım. Gittim eşek gibi <laughs> kovaladım. Ama çok sinir oldum o herife ya. Keseceğim o herifi. Güzel tuttu da kimse yok işte. Kimse yok. Nana'ya bak. Change zaten ayrı bir dünyada oynuyor. Nana kafasına göre takılıyor. Hanabi gidip gidip ölüyor saçma sapan, çözemedim. İki kere ölmüş. Ama garip ölüyor yani herif. Red'i alayım. Kaplumbağa çıkacak. Ondan sonra kaplumbağayı oynayacağım. Rotasyonu kaybettik ya. Bozuldu rotasyon hep. Zilong da iyi farmladı mı? Aynen, geçmiş öne. Kanka çalma. Lord oldu. Zilong nerede acaba? Kritiğin bitmesi gerekiyor. Yukarıya çıkalım. Umarım toplarız orayı ya. Vale orada. Şimdi şunu bir kes. Ondan sonra Vale nerede? W'da stack var sanıyordum. Yokmuş. Boş yere attık. O da ultiyi korkudan nereye attı? Güzel, ikisini de çıkarttık orada. Zilong'un Lord'u alma ihtimali var mı? İhtimali var da yapıyor mu acaba onu? Nerede? Kendisi de kayıp. Aşağıda. Ultime 27 var. Şuraya itelim. Keseriz ya Zilong'u bence. İki item bitirmiş ama.
Niye kimse tutmuyor şu koridoru ya? Şunun haline bak. Açıldı, yol oldu kule. İyi tuttuk da. Şimdi Zilong nerede? Mid'de. Ultim döndü. Geliyor. Gelmiyor. Deneyeceğim. Ya atamadık. Hadi. Hadi be. Güzel denemeydi de. Tutturamadım W'yu çok. Otomatik basmadım. Otomatik bassam tutardı bu arada. Kritik de bitti. Bizimkiler yapıştı yukarıya, şuna bak. Çıkın işte şuradan ya. Avcı darbesi mi yapsam? Bir saniye. Bitmez. Umutsuzluk yapacağım. Umutsuzluk ölümsüzlük yapacağım. Tigreal öldü. Hanabi de ölecek. O da öldü. Çok iyi abi, elinize sağlık. Mükemmelsiniz ya. 3'te 3 verdi adamı. Lord'a girerler mi acaba? İkisi midde hala. Keserim bu arada ikisini de. Lord'a giren yok hala. Mavimin orada mı? Onu da keseyim mi? Çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ya. Yukarıda fightlıyorlar hala. Zilong aşağı itiyor. Şu aşağı koridoru kimse tutmuyor. Kimse itmiyor. Böyle beraber gezip fight atıyorlar. Tigreal da benimle oynamıyor. Şuna bak. Tekledi herif. Oyun bitecek oyun. Alo. Alo. Takım. Bitti oyun. Siz orada neyin fight'ını atıyorsunuz ya? Zilong'u tuttular. Zilong'u kesti, çok iyi. Lord'a girdiler mi? Yok. Oynamamız lazım. Lord'u almamız lazım. Şu bir gitsin. Atlas nerede? Gir Lord'a gel. Gel buraya. Onların ADC'si de kötü bu arada da. Ya skor olarak iyiymiş de ben etkisini görmedim hiç. Bunu almamız lazım. Hanabi red'i alıyor. Çok iyi kanka. Helal olsun, al. Bir dakika. İt. Abi ölmedi herif. W yine tutturamadım. Kör ettik. Base atacağım. Maviye çıkacağım. Öldü.
Şimdi Lord gidiyor. Lord'un önünü itmeyeceğim. Takım çok garip ya. Harbiden yani. Bir kill alıyorlar, bir topluca ölüyorlar. Anlam veremedim. Zilong'u kesmemiz lazım. Güzel. Hanabi'ye nasıl kaldı lan o? Quiver'ı tutmuş. Kestiler onu, güzel. Alt açıldı. Lord daha hasar yemedi. Mid de açılmış. Bitebilir mi acaba? Ultim yok ya. Ultim olsaydı. Şu ölümsüzlüğü ver. Atlas yakalar. Tamam. Öldü ikisi de. Nana'nın pasifi varmış iyi. Atlayacağım da stack. Bir de oynayan yok. Yani kendi kafama girip satmak istemiyorum. Atlas'a da giremem. Yok abi çık, bitmedi maç. Hana bir ret alıyor hala. Ya sabır ya. Ya sabır ya. Çok iyi vurduk da devam edemiyorum işte. Etsem tek yiyeceğim. Ölseydi keşke ya. Şunu alalım. Bu maç nasıl bitecek? 3 kuleyi de açtık. Çok iyi yok oldu. Güzel sustur kurtardı. O da gitti. Ya kanka bir git Allah aşkına. Aynen. Bak kesti. Güzel. Ultiledi. Çok iyi ultiledi. Bunu kestik. Zilong nerede? Neredesin? Kaçtı ya. Güzel oynadık orada. Aralarından iyi çıktık. Şimdi. Görüş verdi bak aşağıda, şurada görüş verdi, bozuldu. Bir düzeltemediler onu da ya. Böyle haritada görüş bozukluğu oluyor. Gözüküyor, kayboluyor herif. Lorda lorda lorda. Gelin buraya. Gelin buraya, bitmez oyun, bitmez. Hanabi gel. Seninle alırız, gel. Gel gel, başlatmam kırmızına, gel buraya. Doğdu adamlar. Biriniz gelin artık. Şu tarafta duracağım. Gelen olursa atlayacağım. Güzel, ölümsüzlük de bitti. Aldık ya. Güzel. Şimdi.
Yine kör ettik. Yine sola doğru sağa doğru kaçtı adam ya. Keserim şu an. Valeyi falan çıkartırım rahatlıkla. Oy, ölümsüzlük gitti arkadaşlar. Aha gitmedi. Çok iyi. Yetmedi hasar şeyin. Atlas ulti attı. Lord öncesi çok iyi oldu ultiyi atması. Şimdi Red'e 22 saniye şey ultiye Red'e ne alaka ya. Ultiye 20 16 saniye var. Oy. Güzel vurduk. Onu da kestik. Bitti maç. Gayet güzel bir maçtı. Hasar olsun. Oynayış olsun. Biraz kör ettim bazı yerlerde ama yine de idare ederdi bence. MVP almışız. Bu arada sezon da yenilendi. Çok konuşamadım. Maç çok hızlıydı. Sezon yenilendi. İkinci, üçüncü maçım falan. Şöyle hasarı da göstereyim. Ondan sonra kapatacağım videoyu. MVP 14. Tigreal 1 altın. Hanabi 6-6. Nana ne yaptığı belli değil. Change de bayağı öldü. Hasarda %34. Güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.